Merhaba arkadaşlar, ben Mert ee, ve bugün yanımda kimse yok. Oh my god, oyunum baya baya kasıyor. Sakin ol evlat. Ee, what? Ve bugün sizlerle unturned mod tanıtımı serisine başlıyoruz. Bu seride sırf mod tanıtımları olmayacak. Dediğim gibi e, harici neler olabilir. İşte update'lerde e, bilgi falan vereceğim. E, ne diyeyim, trick falan, bil, yani sizin bilmeye ya bilmeyebileceğiniz şeylerden bahsedeceğiz. E, ve item spawnlamadan ba- başlayacağım direkt olarak serimize. E, ne kadar mod serisi olsa da zaten mod serisine e, başlamış sayılacağız. Zaten modları almak için bu modları e, yükledikten sonra I D'leriyle spawnlamanız lazım. Diğer türlü olmuyor. Her neyse, enter açıyorsunuz. Buraya add, mesela item almak istiyorsunuz. Give. Ee, adınız ne? Benimki quick question. Ee, buradaki amblemler falan önemli değil eğer resminizde amblem varsa. Ee, ben benim çünkü var profil adımda. Slash yazıyorsunuz. Buradan e, sonra ne diyeyim mesela seksen bir. seksen bir M R oluyor. Hemen elinize geliyor. E, gelmezse envanterinizde oluyor. Envanterinizde değilse de zaten yere düşmüş demektir. Ee, şimdi hemen benim tek bildiğim I D, yok tek değil. Ee, en çok akılda kalan I D bu. Kaç olsun? dört, sekiz, on iki, on altı. Yere düştü mü? Düşmedi. Hepsi envanterimde. Bunları da tanıtacağım modların eşyaları arkadaşlar. Buradan craft'a geliyorum. Ee, hı. Yere düştü mü? Düşmedi. Güzel. Bunu şöyle koyalım. Bunu da böyle. Bunu da böyle. Ee, bu sonuncusu mu? Aynen sonuncusu. O zaman şöyle. Tamam. Ee, bir de size de bir şu an kullanacağım I D'yi satacağım. Ee, hemen şuraya Bedroll yazacağım çünkü işimiz uzun. Kaçmış bunun I D'si? iki yüz seksen, yok, iki yüz doksan üç istiyorum ben. iki yüz doksan üç da işte böyle bir yatağımız olacak. Bunu buraya koyacağım ve bunu claim dedim. Ee, daha yapabileceğiniz bir sürü şey var bu komutlarda. Mesela teleport quick question slash seattle. Eğer böyle bir şeye enter dersem e, şu an beni Seattle'ın e, asıl noktasına ışınlayacak. Hatta hemen yap. What? Seattle'ın adını yanlış yazmış olabilirim. S A yani iki T L büyük S yazmış ama. At teleport quick question slash büyük S. Evet, gördüğünüz gibi şimdi beni Seattle'da spamladı. Ee, şurada gördüğünüz kule. Onu ben yaptım ama bu şeyde bir işimize yarayacağını zannetmiyorum. Çünkü mod tanıtımında o kadar e, önemli bir şeyler yok. İlk ben bununla başlamak istiyorum. Bunu inceleyebiliyor muyuz? Hiç denemedim ki inceleyemiyormuşuz. Ee, bu bir roket atar. Hatta roket atar demeyeyim, nükleer atar. Burada uzaklaşmam lazım. Bu bildiğimiz nükleer bomba olduğu için biraz daha kaçsam mı? Ee, bu küçük olandı. Bir tane daha doldurayım. Bunu da nereye atalım? Ee, bir de şöyle bir şey deneyeceğim. Neydi? Böyle bir şey yazdığımızda oyun akşam oluyor. Biliyorum şu an pek fazla bir şey göremiyorsunuz. Ee, ama şimdi göreceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi tüm ağaçları yıktı, deldi geçti. Ee, ve havaya falan bakın. Havaya falan böyle ışık saçtı. Bence gayet güzel bir mod. Bir tane daha, bir tane daha kurşun yokmuş. Ee, yine aynı şekilde böyle D yazarsanız gündüz oluyor. Bu da bizim nükleer bomba atarımızdı. Ee, zaten tüm ağaçları yedi biçti. Ee, sıradaki bombamız Small Bomb. Ee, ama onu yapmadan önce şunu da göstermek istiyorum.
Ee, vehicle mesela quick question slash dört. Havaya bir araç spawnlar I D'sine göre. Ki benim aklımda kalan tek araç I D'si budur. Gerçi var bayağı da e, onları daha sonra size göstereceğim başka videolarda. Ya daha doğrusu size atacağım I D liste yazılı olacak bunların hepsi. Şimdi bank nerede? Bank, ben bankaya gitmek istiyorum. Ee, ki size small bomb'u gösterebilirim. Small bomb, aha. Oyuna yeni gelen eşyalardan bir tanesini gördüm. Ama umurumda değil. Ama City'de bulunduğunu anladım işte. What? What the fuck? Az önce gördüğünüz evet Illuminati tarafından olmuş. Bunu sürebiliyor muyuz lan acaba? Dırırırı. Oh shit, boss var. Benim duydum lan boss. İnşallah duymamıştır. Duydum mu lan? Duyduysa da artık gelmez zaten. Lan! Zombi aracı itiyor. W! Evet, bazen Unturned'daki kötü olaylar bir zombi sizin aracınızı bile itebilir. Eğer tam bir itse tabi. Burada konu çalmayacağım çünkü boss'un olduğunu biliyorum. Zaten e, boss'u öldüreceğiz ama onu sonra saklayacağım. Bankanın önünden geçmişim ve hiçbir fikrim yok. İnternet alalım. Ee, böyle şu etrafı temizleyip bir. Ama yine yeni gelen eşyalardan Civilian Vest. Ciddi misin? Rocket Launcher'ı da buldum. Ee, sonuçta bugünlük amacımız patlayıcı eşyalar. Madem öyle bu rocket launcher'ı kullanmam gerekecek. Tamam, bunu da kullanmış olduk. Hangi akıllı bankaya roket atar getirir ki? Ee, arkadaşlar bu small nuke. Bunu atabiliriz. Ee, küçük nükleer bomba ama cidden nükleer bomba sonuçta.
Direkt kaçmam gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi yine e, bir mantar efekti yaratıyor. Çünkü o da bir nükleer bomba. E, arkadaşlar bunların hepsi boss'a tek atabilecek şekilde planlanmış. Gerçi e, en büyüğünde bir bug var. Büyük ihtimal sizi hemen öldürmüyor. Burada bakayım ne varmış. Eagle Fire. Acıdım lan Eagle Fire'a. Lan bu kadar kötü dükkan mı olur? Hayır. Ha tamam, büyük ihtimal buradan sonra bana bir şey olmaz. Ee, fazla büyük olmadıkları için hiçbir şey olmuyor. Bir de bu eski versiyon olduğu için üstüne yürüdüğümüzde e, hiçbir şey olmuyor. Daha doğrusu bu mod eski versiyona göre planlanmış. Yeni versiyonda radyasyonlu e, bölgeler var. Eğer bunu güncellerlerse büyük ihtimal radyasyonlu bölge koyarlar nükleer bombaların patladığı yere. E, her serimizde tek kalan bu large olan şey. Large nükleer bomba. Bir de Eagle Fire'ın da şöyle bir özelliği var. Allah Allah. Olmadı. Neyse. O nasıl yapılıyor bilmiyorum o zaman. Ee, hemen istediğim yere gidelim. Şimdi boss burada mı demiştik? Burada bir tane militer araç var. Boss'unuz... Aa, bak bakın boss orada. Ee, arkadaşlar bu gördüğünüz nükleer bomba düz alanlara pek koyamazsınız. Burası da galiba biraz şey eğimli. Çok az göremeyeceğimiz kadar. Bu yüzden buraya koymamıza izin vermiş. Ee, evet ölmedim. Şu an nükleer bomba patladı. Boss da mı ölmedi? Ee, evet gördüğünüz gibi bayağı büyük bir patlama oluşturdu. Home. Benim home burası değil ama neyse. Yani oha diyeceğiniz kadar bir tane şey. Ee, ve ölmedim çünkü büyük nükleer bombada bir sorun var. Bir de böyle hala duman efektleri ortadan çıkıyor. Öyle dediğim gibi büyük nükleer bombada bir tane sorun olduğu için ben şu an burada ölmedim.
Ee, şunu hemen buradan öldüreyim. Ee, başka da bir şeyim yok galiba. Başka ne yapabiliriz? Bir tane daha spawnlayabilirim eğer adresini hatırlıyorsam. Bırak oğlum, F P S modda neymiş? Ee, merak ettiğim bir şey var. Büyük ihtimal oyunumu çökertecek ama. Kaç onun I D'si? iki dört yüz. Bu small bombaymış. Ah, öldüm. Ve benim evim aslında burası değil. Yatağımı claimlediğimi hatırlıyorum. Ama büyük ihtimal o benim yatağı da patlattı. Neredeyiz? Kavana Campground. Harika. Hmm. Normal nasıl seçiliyordu ya? Ee, hemen şuradan on iki dört yüz bir. Ne o zaman? on iki dört yüz iki. Tamam. Ee, Danger Rocket. Bunu droplayınca nasıl gözüküyor? Bayağı güzel bir roket arkadaş. Yani kabul edin ya. Çok güzel değil mi? Bunun şeyini değiştirebiliyor muyum? Değiştirebiliyorum. Oo, buna daha bir sürü şey takılıyor. Tam buna tactical falan bir pot takılıyormuş. Böyle biraz saçma duruyor ya. Tak şunu. Hmm, bunu havaya doğru. Arkadaşlar bu belli bir süreden sonra kendisi otomatik olarak otomatikman e, yok oluyor diye biliyorum. Çünkü ben bunu bayağı uzağa sıkmıştım. Ve e, yok oldu roket. Bedroll buldum yine. Sar bedroll'u buraya koyacağım. Ben claimledim. Ölmem büyük ihtimal ama yine de buraya koyayım. Ya şuna bakın ya.
Başka nereye gidebiliriz arkadaşlar? Hemen şurada patlatmak için. Ee, Olympia Military Base. Ben buradan sitle ışınlanıp giderim zaten ya. Al bunu. Ama yeni güncellemede yine bunları alması uzun sürüyor. Gerçi galiba bu adminler için geçerli de neyse. Şunu da takmak istiyorum. Ee, hemen şuradan bunu teleporta değiştirelim. Teleport Creation slash S A. Tamam. Şimdi vehicle beş neymiş çok merak ediyorum. Merak etmiyorum. Hatta nereye gidelim biliyor musunuz? doksan beş. Ha şöyle. Bunun şeyinin çalıştığını söylemişler. Bir saniye. İndir bunu, çık. Çalışıyor mu diye çok merak ettiğim için arkadaşlar denemem lazım. Çalışmayacak büyük ihtimal. Aynen çalışmadı da. Çok masum gözüküyorum. Ya şu oyuna e, büyük bir güncelleme geldi ve hakikaten çok çok hayır hayır ha bunun gibi durumlar için bunu hep yanınızda bulundurun. Benim gibi mallık yapmayın. Ee, tamam o zaman ben de başka bir helikopter spawnlayacağım. Şuraya. En son kaç? yüz altıyı spawnlayayım. yüz yedi farklı. Şunu sirenlerini de açayım. Masum köylü. Biz masum köylüyüz. Biraz yükseleyim zaten buradaki ağaçlar yine gitmiş o nokta yapmamdan dolayı. Aynen. Gördüğünüz gibi benim base de gitmiş oradaki. Ee, he, tamam. Şimdi biraz daha havaya çıkayım. Bu kadar iyi midir sizce ya?
Oo. Ciddi misin? Ha. Aa. Aa. Aynen. Hala mantarı görebiliyorsunuz. Slash. Yalnız. Aa. Şimdi biz nükleer bombayı envanter full boşken böyle de alamayız. Hmm, çünkü bayağı fazla yer kaplıyor. O zaman hemen şuradan ee, bir ile dört Vehicle dört. Ha. Çıkmadan ezilince bir şey oluyor mu bilmiyorum da neyse. Hiç korna çalmayacağım, hiç istemiyorum. Ee, bizim oradaki base'e hiçbir şey olmamış. Burada hala boss var mı? Yoktur ya. İn, şuna, in lan şuradan. Aa! Teke tek gel lan. Tamam. Boss yoktur inşallah. Oğlum boss'u... Ha, itemlerim. İtemlerim oldu. Aradan sıvışarak şunları bir alayım da. İyi var işte, itemlerimizi geri almış olduk. Ha, şunlardan biraz içeyim. O yüksek. Peki. Ha, çok saçma. Aslında güzel dur lan. Evet. Ee, yukarı çıkalım. Bunun sesi cidden boss'un sesine benzettim. Bu ne, Blood Bag mi yoksa Explosives yani Explosives. Ee, military'e mi gidiyorduk? Evet, yani ben military'e gitmeyi tercih ederim. Vehicle. Vehicle. Kaçtı? dört. üç değil.
Bu mod da bayağı güzel ama biraz e, kastırabilir oyununuzu. Ee, gel şimdi military base'e gidiyoruz. İki sene şu deneyelim. Kaç? on iki dört yüz üç. Aynen. Aa, bunu elimizde görebiliyoruz. Çok küçük duruyor ama koyunca eğer büyük olduğu zaman anlayabiliriz. Nereye gidiyoruz lan biz? Doğru yere mi gidiyoruz? Burası nere? Oo, ben şaşmışım öyle. Bazılara gidiyorduk lan az kalsın. Hakikaten bizim oradaki Illuminati, e, ne Illuminati lan? Neydi bu? Bizim oradaki base hiç bok olmamış. Nükleer bombada hakikaten bir glitch var. Ee, yani orta boy ve küçük boyu çok güzel her şeyi halledebiliyor ama büyük boy yani efektsiz. Abi bizim helikopter de orada kalmış. Ayrıca boss ölmüş. Aa, o da başka bir helikopter mi? Ha, o da bizim polis helikopteri. Abi ama zannetmiyordum yani orada onu patlatınca bizim de öleceğimizi. Şu kapıda duralım. Boss yoktur. İnş. Gerçi olsa da sıkıntı yok da. Olsun. Var evet. O zaman eğilerek gideceğiz. Abi şu araçlar çok güzel ya. otuz dokuz slash dört craft.
Biraz daha uzunluğa ihtiyacım var. otuz dokuz slash dört Craft. Bir arkadaşlar yazdığım slash dört e, miktarını belli ediyor. Ama arabalarda galiba işe yaramıyor. Tamam. Bir tanesini alsam yeter diye umut ediyorum. Tamam. Harika. Bunu da buraya koyamıyoruz. Çok hoş, çok güzel. Ta ki Ta ki her şey zor. Hayat zor oğlum, hayat zor. Bu videoyu kısa kesmeyi düşünüyorum. Şunu da patlattıktan sonra. Aynen, bunu da patlattıktan sonra bitirelim. Ee, bir de Kennewick Farm'dan iyi görürüz. Kennewick Farm. Tamam. Teleport Kennewick Farm. Tamam. Ee, bunun üstüne gelip eğilmeniz yetiyor. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel mod. Ee, evet arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere. Bu videoyu burada kapıyorum. Ee, başka bir unturned mod serisinde görüşeceğiz. Zaten büyük ihtimal bundan sonraki çekeceğim video da olacak. Şuradakilere bakmayın çünkü oradakiler spoiler olur. Ee, evet, güle güle.